İyi akşamlar arkadaşlar. Model şirketimiz Aksa Akralik yine sizlerden gelen talep üzerine. Şimdi arkadaşlar yine eğitim konumuz muhasebenin ilkeleri olacak. Bunun üzerinde ısrarla duruyorum. Çünkü borsada para kazanmanın sırrı bilanço ve dipnotlarında saklıdır ve mükemmellikler ayrıntılarda gizlidir. Öncelikle şirkete teşekkür ederim. Niçin? Ee, gördüğünüz üzere ihracat gelirleriyle ithalat giderlerini yatırımcılarıyla ve kamuoyuyla muhasebenin ilkeleri doğrultusunda paylaşmış. Fakat, fakat şimdi bakın arkadaşlar, gördüğünüz üzere ihracat, ithalat verileri paylaşılmış. Güzel. Bunu son zamanlarda istikrarlı bir şekilde paylaşıp da iki bin yirmi dördün son çeyreğinden sonra e, bıçak gibi kesip atan şirketler var. Ben onları benim için e, yatırım yapılabilir şirketlerin listesinden çıkartıyorum. Onlar bu bilgileri vermeyi çıkartıyorlar yatırımcıdan. Ben de onları yatırım yapılabilir şirketlerin arasından çıkartıyorum. Bunları vermemekte imtina ettiklerine göre muhakkak bildikleri bir şey var. Çünkü gerek gerekçesiz yere bunu veri, e, kesiyorlar. Ben bunda iyi niyet aramıyorum arkadaşlar. Ha, şirket sahiplerinin haberi var mıdır? Bağımsız denetçilerin işgüzarlığı mıdır? Muhasebe departmanının kafasına göre takılması mıdır? Bilemiyorum. Şimdi peki konu ne? Yıl sonu itibarıyla vermesi arkadaşlar bu şirket. Yani ara dönemlerde vermiyor arkadaşlar. Sadece yıl sonunda veriyor, toplamını veriyor. Ama oysa ara dönemde de vermeleri gerekiyor. Peki bunu kim söylüyor arkadaşlar? Bunu sermaye piyasası ve kamu gözetim kurumu söylüyor. Bakın, ara dönemlerde de düzenlenmesi zorunludur diyor devamı. Neyin? İhracat ve ithalat tutarlarının işlem tarihinde kur üzerinden değerlendirilerek verilmesi.
Yine dediğim gibi <clears throat> bunu ben değil, bakın bunu kim söylüyor arkadaşlar. Bu arkadaş veriyor ama eksik veriyor. Bakın arkadaşlar, şirketin finansal tablolarını S P K'nın on üç Haziran iki bin on üç tarihi yirmi sekiz bin altı yüz yetmiş altı sayılı resmi gazete diye başlayan şuraya kadar sayfalarında belirttikleri işte bu ve burada taslağı olan Sermaye Piyasası ve Kamu Gözetim Kurumu bunu amir hüküm olarak gördüğünüz üzere ara dönemlerde de düzenlenmesi zorunludur diyor. Diyor da işte e, demeyle kalıyor. Oraya koyuyorlar ama gereği yerine getirilmiyor. Ama yine de verdiği için teşekkür ederiz tabii. Dolayısıyla yatırımcıları bu bilgileri e, kendileriyle e, müşteri hizmetleri danışmanlarına bildirmelerinde fayda var arkadaşlar. Ara dönemlerde de vermek zorundalar çünkü. Evet, uzatmadan şirketimizin değerlendirmesine bakalım. Önce aktif yapı üzerinde şirket ne tür bir değişiklikler göstermiş bir görelim. Toplam aktifler içerisinde brüt çalışma sermayesinin payı yüzde otuz dokuzdan yüzde otuz beş buçuğa gerilerken reel olarak yüzde on buçuk değer kaybına uğramış, çalışma sermayesi azalmış reel olarak. Yine toplam aktifler içerisinde toplam sabit kıymetlerin payı yüzde altmış birden yüzde altmış dört buçuğa artarken reel olarak yaklaşık yüzde beş bir artış kaydetmiş. Bu yüzde beşlik artışın temel ayağı üretim sermayesine yapmış olduğu yatırımlardan kaynaklanmakta. Bakın, toplam aktifler içerisinde üretim sermayesinin payı yüzde kırk dokuz buçuktan yüzde elli üçe reel olarak yaklaşık yüzde altı artış göstermiş. Şimdi çalışma sermayesinin bileşenlerine bir bakalım.
Kasaya bakıyoruz arkadaşlar. Toplam aktifler içerisinde kasada likidite değeri, değerleri yüzde on üç buçuktan belirgin bir şekilde yüzde dokuza, reel olarak yüzde otuz beş buçuk azalmış. Finansal yatırımları bir önceki yıla göre kalmamış, onları da nakde çevirmiş. Ticari alacaklarının payı yüzde dokuz buçuktan yüzde on bire kısmen artarken reel olarak yüzde on dört buçuk oranında artmış. Stoklar, stokların payı ise yüzde on dörtten yüzde on iki buçuğa yavaşça gerilerken reel olarak o da yüzde on oranında yaklaşık yüzde dokuz buçuk azalış göstermiş. Peki bunun reel satışlarla ilintisine baktığımızda arkadaşlar kasada para azalması, kasadaki paranın azalması, satışlar artacak ki para girsin. Efendim, ticari alacaklar, satışlar artacak ki <clears throat> kasaya para girsin. Oysa yüzde dokuz buçuktan yüzde on bire çok minik bir artış söz konusu. Stoklarda da değil mi? E, belirgin bir azalış olması lazım. Satışların artmasından mütevellit. <clears throat> Bakalım ne yapmış? Bir önceki dönem iki bin yirmi ikinin yıl sonuna göre yüzde sıfır virgül yirmi altı oranında satışları artarken iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört arasında yaklaşık yüzde on sekiz reel olarak satışları azalmış. Peki ihracat gelirleri yüzde kırk üçten yüzde kırk dokuza artarken ithalat giderleri de yüzde elli sekiz buçuktan yüzde yaklaşık altmış bire artmış. Evet. Büyüme oranlarına baktık. Gelelim işletmenin pasif tarafına. Yani varlıklarını nasıl finanse etmiş, ne tür bir fonlama sağlamış görelim. Varlık finansmanında toplam yükümlülükler içerisinde kısa vadeli yabancı kaynakların payı yüzde yirmi yedi buçuktan yavaşça yaklaşık Hadi yüzde yirmi sekiz diyelim. yirmi yedi elli altı, yirmi yedi seksen altı, yüzde sıfır otuzluk bir artış kaydetmesine istinaden reel olarak yüzde sıfır yirmi bir kısa vadeli yabancı kaynaklar değer kaybına uğramış. Varlık finansmanında toplam borçlar içerisinde uzun vadeli yabancı kaynakların payı ise yüzde beş buçuktan yüzde beşe gerilerken o da reel olarak yüzde sekiz azalmış. Şirket varlıklarını yüzde otuz üç uzun vadeli şey toplam borçlarının e, finanse etmesi stabil kalmış. Varlık finansmanında öz kaynakların payı ise yüzde altmış yediden şey yüzde altmış yediden gene yüzde altmış yediye o da stabil kalmış. Yani ne toplam borçlarda bir artış söz konusu ne de öz kaynaklarda bir artış veya azalış söz konusu. Stabil kalmış. Varlıklarının, şirket varlıklarını yüzde otuz üç oranında borçlarıyla fonlarken yüzde altmış yedi oranında öz kaynaklarıyla fonlamakta. Yani finansal açıdan şirket güçlü gözüküyor. Şöyle ki öz kaynaklar toplam borçların yaklaşık iki kat üzerinde seyretmek. Kısa vadeli yabancı kaynak yapısına bakalım. Maliyeti yüksek, faiz yükü ağır, finansal borçların payı yüzde altı buçuktan yüzde on dörde. Reel olarak yüzde yüz on dört buçuk oranında artışı olumlu bir gelişme değil, finansal açıdan sıkıntı yaratabilecek bir e, gelişme olarak karşımıza çıkıyor. Ticari borçların payı yüzde on beş buçuktan yüzde on buçuğa gerilemiş. Reel olarak yüzde otuz dört buçuk ticari borçlar azalma var. Reel satışların azalmasıyla birlikte ticari borçların da azalması gayet olağan arkadaşlar. Öyle ya, mal satacak, yerine e, malzeme alacak, ham madde alacak. E, dolayısıyla onun da ticari borçları artacak. Ama satışlar olmayınca ticari borçlanmaya da gereksinim duymuyor.
Uzun vadeli e, yabancı ka-, e, finansal borçlara baktığımızda dört seksenden iki buçuğa azalmış, yaklaşık yüzde kırk sekiz buçuk azalış göstermiş. Şirket e, uzun vadeli finansal borçlara e, maliyeti yüksek olması sebebiyle e, önceliği uzun vadeli borçları tüketmekte e, fayda görmüş. Zaten kısa vadeli yabancı kaynaklar içerisinde de uzun vadeli borçların kısa vadeli vasfa e, dönüşen e, borçların yüzde üçten yüzde bir buçuğa gerilediğini görüyoruz. Şirket uzun vadeli, maliyeti yüksek, faiz yüklü borçlarına ödemeye öncelik göstermiş. Daha kapsamlı, daha detaylı inceleyelim finansman yapısını. Evet, bir önceki dönem yabancı para pozisyon açığına bir milyar yedi yüz üç milyon dört yüz otuz üç bin ekstra ilave bir açık yaratarak cari dönemde iki bin yirmi dört yılı sonu itibariyle dört milyar yabancı para pozisyon açığı ve riski taşımakta. Ve yabancı para varlık, yabancı para, e, yükümlülük yönetiminde de çok başarılı olduğu gözükmüyor. Peki finansman kaynaklarında özellikle kısa vadede ne tür bir değişiklik gerçekleşmiş? Finansmanda öz kaynağın katkısı yüzde sıfır on bir çok düşük bir artış sağlamış. Yabancı kaynakların payı da yüzde sıfır yirmi çok cüzi bir azalış göstermiş. Net işletme sermayesi yüzde otuz beş buçuk oranında azalırken, bakın bunlar hep olumsuz gelişmeler, maliyeti yüksek faiz yüklü borçların kısa vadeli yabancı kaynaklar içerisindeki payı yüzde altmış buçuk, net maliyeti yüksek borçlar yüzde dokuz yüz yetmiş iki gibi yüksek oranda artış sağlamış. Bu şirketin finansman giderlerine bundan sonra dikkat etmek gerekmekte.
Yatırımcılar açısından. Gelelim öz kaynaklarına. Toplam öz kaynaklar içerisinde şirket ödenmiş sermayesini artırmış. Yüzde bin yüz oranında gördüğünüz gibi grafikten de. Dönem karı üç yıldır azalış eğiliminde. Yani iki bin yirmi ikinin son çeyreğine göre e, bir istikrar kazanmış durum söz konusu. Toplam öz kaynaklar içerisinde dönem karı azalmakta ve yine aynı şekilde öz sermaye karlılığı da belirgin bir şekilde azalış eğiliminde. Gelir tablosuna bakalım. Yurt içi, yurt içi e, satış gelirleri yüzde yirmi beş, yurt dışı satış gelirleri yüzde yedi buçuk azalış göstermiş. İade ve iskontoların payına baktığımızda arkadaşlar, iskontoların payı ne yazık ki brüt satış hasılatını etkileyecek oranda, bakın yüzde dört doksan üçten yüzde beş on üçe çıkmış. Yani şirket bu arada da e, iskonto yaparak alıcılarına e, rekabet halinde. İadelerin çok bir e, brüt satış hasılatı içerisinde paya sahip değil ama iskontolar yakından takip edilmeli bundan sonraki bilanço dönemleri de. Yurt içi, yurt dışı ve diğer satışlardaki gerilemeler, zaten diğer satışları yok. Yurt içi ve yurt dışı satış gelirlerindeki gerileme neticesinde net satış hasılatı reel olarak yüzde on sekiz azalış göstermiş. Buna mukabil maliyetler ise yüzde on altı buçuk azalış göstermiş. Başka bir ifadeyle toplam gelirler içerisinde toplam maliyetlerin payı yüzde seksen üç buçuktan yüzde seksen beşe artmasının neticesinde kar marjı yüzde on altı buçuktan yüzde on beşe, reel olarak yüzde yirmi beş buçuk oranında azalış göstermiş.
Faaliyet giderlerinin toplam gelirler içerisindeki yüzde dört buçukluk payı cari dönemde yaklaşık yüzde beş buçuğa artmasının neticesinde esas faaliyet karlılık payı yüzde on ikiden yüzde dokuz buçuğa, reel olarak da yüzde yaklaşık otuz beş azalmış. Şimdi arkadaşlar gelen bilançolara bakıyoruz. Gelen bilançolara bakıyoruz. Ee, şu ana kadar ele dişe dokunacak İskenderun Demir Çelik'in dışında bir bilançoya henüz ben görmedim. Gelen bilançolar içerisinde. Bunun içinde bakmadıklarım var. Mesela bugün Koç'a bakacağım, Ford'a bakacağım. Ve borsada yatırımcıyı, yatırımcıyı e, böyle e, algı yaratarak e, zarara çekecek bir takım e, hareketler oluyor. Bunları ayrıcalıklı dostlarla birlikte e, paylaşacağım. Evet. Olağan faaliyetlerden giderlerin payı bir yirmiden cari dönemde binde dört olağan faaliyetlerden gelirlere dönüşmesinin neticesinde iş hacmi rentabilitesinin payı yüzde on birden yüzde dokuz buçuğa gerileyerek gerçekleşmiş. Tabii bu arada e, öz kaynak yöntemiyle değerlendirilen yatırımlardan kar payları devreye girmiş ve olağan dışı faaliyetlerin, olağan dışı faaliyetlerden gelirlerin payı yüzde sıfır elliden yüzde sıfır on dörde gerilemesinin neticesinde vergi öncesi faiz vergi öncesi karlılık payı yüzde on ikiden yüzde ona gerileyerek gerçekleşmiş. Evet. Finansman giderlerinin payı yüzde dört otuz dörtten cari dönemde yüzde dört otuz ikiye çok cüzi bir artışla ve parasal varlıklarının enflasyondan ötürü kazanımıyla birlikte vergi öncesi karlılık payı yüzde dokuz buçuktan yaklaşık yüzde yediye azalarak reel olarak yüzde kırk iki kayıp yaşayarak gerçekleşmiş.
Vergi giderlerinin payı yüzde iki yetmiş yediden yüzde yavaşça iki seksen üçe çıkmasının neticesinde ana ortaklık payları dahil net dönem kar payı yüzde yediden yüzde dörde, reel olarak yüzde elli iki buçuk azalarak yıl sonunu tamamlamış. Nakit akım tablosuna bakalım. Direkt. Evet arkadaşlar. İşletme faaliyetinden nakit girişi yüzde iki yüz doksan iki gibi. Operasyonlardan nakit girişi yüzde yüz yirmi dokuz gibi yüksek oranda azalış göstermiş. Evet, şirket e, mevcut kapasitesini korumak ya da e, artırmak için bir dizi yatırımlara gitmiş ve bu yatırımlardan da üç buçuk milyar liralık bir nakit açığı vermiş. Bakalım fon kaynak kullanımına. Şimdi bakın arkadaşlar, bir e, olumsuzluk daha. Şirket fonların yüzde dört yüz doksan dokuz gibi çok yüksek bir oranda faaliyetlerinde yitirilmekte, kaybetmekte. Ve kullanım alanı maddi duran varlıklar yüzde üç yüz altmış dört buçuk, yani mevcut kapasiteyi artırmak için şirket üretim kapasitesine yatırım yapmış yüksek bir oranda. Şirketin net işletme sermayesi açığı var ve fonların yüzde dört yüz doksan dokuz gibi büyük bir kısmını da faaliyetlerinde kaybetmek. Ortak şirket karlılık oluşumuna bakalım. Şirket karlılığı yüzde yirmi altı, ortak karlılığı yüzde seksen bir azalmış. Şirket karlılığındaki azalış, satış sürümlerinin yüzde on yedi azalması, satış karlılığını yüzde on bir buçuk oranında azalmasında etkili olmuş. Katkı payı yüzdesi binde beş gerilerken emniyet marjı da yüzde yirmi buçuk azalmış. Yani emniyet marjının azalması demek riskin artması demek. Borç öz kaynak oranına baktığımızda yüzde sıfır otuz dört borçlarda bir azalma var. Çok düşük.
Evet, böyle bir durumda işletme dönemi zararla kapatır. Bu durum uzun süre sürdürülemez. Varlık devir hızlarını artırmak için gerekli önlemleri, tedbirleri acilen almalı. Üretim maliyetleri ve faaliyet giderleri azaltılmalı. Sermaye artırılarak borçların maliyeti yüksek olanlar derhal ödenmelidir. Ödemelidir. Rasyolara bakalım. Evet, likidite oranları azalış eğiliminde, olması gereken değerler içerisinde olup likidite riski yoktur ama yakından takip edilmelidir. Çünkü işletme sermayesi açığı var, faaliyetlerini, fonlarını faaliyetlerinde yüksek oranda yitirmekte. Faaliyet oranları vasatın altında, kaynak yaratma özellikle faiz ödeme gücünün azalmasıyla, yüksek oranda azalmasıyla <clears throat> çok kötü bir sezon performans ve etkinlik oranları da yine aynı şekilde e, kötü bir performans sergilerken riskine bakacağım arkadaşlar. Evet, Edward Altman'ın e, Z-skor yöntemine göre bir belirsizlik var. Dikkatli olun diye bir uyarı var. Bizim hocalarımızın yöntemine göre henüz bir risk içermemekte. Ben bu konuda bizim hocalarımızın yöntemine daha güvenilir, daha sağlıklı bulurum. Evet arkadaşlar, bundan sonraki daha kapsamlı, daha detaylı incelemeler ayrıcalıklı arkadaşlarımızla birlikte devam edeceğiz. Bir başka model şirket, bir başka eğitim konusunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.